Ha.
Evet arkadaşlar şimdi sallanmaya geçiyoruz. Berat ben de geleyim.
Ama geleyim burnuma gerek. Dur dur. Ters bindin.
Hop. Korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Top sahasının olması da çok önemliymiş ama ha. Güzel gösteriyor.
Neyin?
Ha, manzara da var.
Top sahası.
Arzu. Ne oldu? Berat sıkı tut.
Annen güzel mi?
Hop.
Berat kendi kendisini sallıyor aslında ha.
Çocukluğuma gittim Berat.
Bak. Kendi kendisini sallıyor Berat bak.
Berat. Çocukluğuma gittim. Hop.
Çok güzel.
Sana sallanmıyor. Tamam artık Dur ama ama bekle yavaş yavaş.
Durdurması gerek. Biraz daha salla.
O kendisi durur siz ayağınızı sürtmeyin yere.
Şey yapma.
Ben alamam. Hayır. Ben öyle daha mı güzel?
Hayır yavaş yavaş sallansın.
Ayağını yere sürtme.
Ayakkabıyı mahvedersin.
Tamam ne yaptık?
Ben kendim sallandım.
Evet.
Peki. Yürü.
Özlem şöyle bir gez de tek oraya duruyor.
Evet değerli arkadaşlar sallandık.
Şuraya doğru dur. Şuraya doğru.
Ben kendim sallanacağım.
Çocukluğumuza gittik.
Özlem şu tarafa doğru dur sana.
Berat.
İn ben kendim sallanacağım.
Hayır düşersin.
Başımın üzerine doğru.
Arzu başın döndü değil mi?
Döner tabii. Birden indi.